Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız.
Evet. Among Us'un ilk serisine geçmeye hazır mısınız? O zaman hadi geçelim. Poster geldi ve oyundan çıktı hepsi. Yani
Evet ya, şansa ya.
O sorun oldu oyunda.
İmposter oldu.
Herkes çıktı oyundan. Öyle bir şans. Kim o yanımızda mavi yapıyor görev?
Dustbin.
Cücük.
Ha, pardon. <laughs> Biz Dustbin'iz. Tamam.
Kim?
Lacivert tamam.
Bitir artık kanka, ben sana güveniyorum. <laughs> Katil çıkmazsın sen herhalde. Bayağı adamla beraber görevlerimiz var ha. Bayağı bir görevlerimiz var adamla beraber, bakalım. Nasıl olacak? Şöyle biraz sesli konuş da şey olmasın. Buraya yakın konuş konuşurken, tamam mı? <laughs> Tek kulaklık olunca böyle oluyor. Yeni kulaklık aldım ama ne yapıyorsun brother? Mavi öldüremezsin abi, izin veremem.
Arkadaşlar daha demin Among Us videosu çektik, tamam mı? Ama ne yazık ki yayınlayamadık. Çünkü niye?
Çok yani Şey, sesten dolayı.
Niye? Evet. Çok kötü ses var.
O yüzden biz de bunda konuşuyoruz.
Evet. <laughs>
Fandan uzak tutalım da fan bitiriyor videoyu ya.
Evet ya, daha demin çektik de full fan sesiydi resmen.
Abi reaktörde biri var. Koş reaktöre koş. Koş koş. O reaktörde kill alınmış olabilir. Koş koş. Gördün mü?
Yürü.
Let's go.
Ha. Kameraya bak, kameraya. Beyaz geldi içeri, içeri beyaz girdi.
Siyah girdi. Tamam, sorun yok, kahverengi. Siyahdan sonra sarı girdi. Gidelim oraya bakalım sarı.
Nereye?
Medbay.
Ha.
Tamam geliyor, elektriğe gidelim. Ne kadar az görev var burada? Az değil ya. Çok
Herkes orada. Oraya baksana.
Admin'de tamam.
Biz admindeyiz zaten. <laughs> Evet, elektriği kestiler.
Bunu gördüm iyi. Elektriğe koş.
Koş hemen yap. Tek sen varsın, çabuk.
Sonra up, herkes bir şeyler basıyor olmuyor. Herkes buradayken yani hani elektrikli görevlerimizi alacak sonra. Elektrik korkunç yer.
Zaten en iyi kill elektrikte alınıyor.
Aynen, şuranın arkası var ya, şu kısım. Sıkıntı çıkarır daha çok.
Evet, hele. Kaç defa orada ölmüşümdür. Aha. Bir an beyaz da içeride kaldı sandım.
Tıkadılar bizi.
Boşuna kapattılar. Ha. Kesin düşünsene şey ventten girebilir ama yani. Imposter. Madem kapat.
Evet.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar iki tane mi imposter var?
Evet.
Evet. Nerede buldun?
İkisini de buldum. İkisini de buldum. Sarı ve beyaz. Security'de adamı kestiler.
Ne alaka? Ne alaka?
Çıktılar. Peki neden reportlamadınız o zaman security'den çıktınız? Sonra kapıyı kapattınız.
Ben görmedim. Ben security'de değildim.
Bir şey diyeceğim. Hayır. Ben security'ye girmedim ki.
Ne oluyor?
Aynen ben
de girmeden gördüm.
Hayır, security'ye girsem anlardım.
Arkadaşlar
bir tane aldı bak, ikinizden biri security'den çıktı ama şu an berabersiniz.
Hayır, ben girmedim. Ben de girmedim.
Çıkmadım. Ben girmedim yani.
Neredesin?
Tamam arkadaşlar.
Sen bence yanlış gördün yani. Hayır.
Yok.
Hayır, ona diyor. Sen bence yanlış gördün çünkü ben security'ye girmedim.
Şey olamayın gerçekten.
Bu arada o iki temiz o iki.
Ciddiyim bak ben
Security'deler, security'nin kapısındalar, kapıyı örttüler.
Ya beni zaten hayır, girmedim. Ben girmedim.
Ben girmedim yani. Sen bence yanlış gördün.
Alalım. Kapının gittim.
Bak şüpheli olarak alalım. Daha ilk kill. Bir daha inceleyelim onu.
Beyler,
Aynen. Sas alın beni.
Asmaya gerek yok, skip verelim de bu şey neden bu kadar uzun?
Aynen. Çok uzun olmuş.
O voting, oha bir Oy veremeyeceğiz.
çok az.
Yarım saat bekleyeceğiz.
Aynen ya. Şunu kısalt bir ya. Sonraki yere bir kadar seçmiş ayarla.
Neredeydiniz siz?
Ben yerimi hatırlamıyorum. Neredeydim lan ben?
Senin renk ne?
Ben pembe.
Ben admindeydim.
Şeyi soruyorum ya.
Ile beyaza soruyor.
Efendim?
Neredeydiniz?
Security room'un önünde. İçeri girmedim.
Kanka niye reportlamadın o zaman?
Görmedim, içeri girmedim.
İçinden çıktı adam, içinden çıktı.
İçeri girmedim, girmedim.
Ben Medbay'in önündeyim.
Hayır, girmedim.
Baktım Medbay'in önündeyim.
Ben yukarı çıktım, upper engine'e gittim.
Skip verelim çabuk.
Veriyorum ya beyaza.
Şimdi tam da çok kötü.
Hayır ben dedim.
Oyun bir saat sürecek.
Ben bir daha
Ayarla bir dahakine şeyleri. Pardon ya, kaza olmuş. Ben ayarı yanlış yapmışım, kusura bakmayın.
Bir dahakine ayarla.
Ben onu o zaman.
Arka oyunda konuşmayın lütfen. Tilt oluyorum ya oyunda konuşanlara. Heh, şimdi rahat rahat konuşabiliriz Tuğçe.
Evet.
Ses yankı yapıyor diğer şekilde Tuğçe.
Sırf güzel bir video çıksın diye uğraşıyoruz arkadaşlar. Bu işler uğraşmadan olmaz. İnşallah sesim çok yüksek gelmiyordur. Yine elektriği kestiler. Çünkü niye?
Niye?
Zekiler. Orada kill alacaklar.
Elektrik her gittiğinde bir kill çıkıyor abi zaten.
En iyi kill yeri elektrik.
Ay burada kimse yok. Hemen gidelim o zaman navigasyona abi.
Troll yapalım insanlara, troll troll.
Shields'e gidelim. Abi görevler bitti, bu kadar çok kolaydı görevler ya.
Evet, orada da bir tane var. Ondan sonra.
Abi basmayın da şunu görev
Sonra artık görev bitti ya, ventten çıkıyormuş gibi yap Koray.
Şöyle <laughs> bize sararmış.
Ya da git git kameraya git. <laughs> Basmadı.
Koşma gelme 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 gelme. Büyüse. Herkes buradayken kill çıkar. Çıkar mı çıkar kill. Herkes burada abi, kameraya bakmanın da anlamı yok.
Git elektriğe git. Bak mor çıktı oradan. Yokmuş.
Mor kimseyi katletmemiş.
Ya ben anlamıyorum ya. Hem crewmate'iz, ne imposter'ı bulabiliyoruz ne ceset bulabiliyoruz. Ben anlamıyorum.
Kahverengi buradan çıktı abi. Kafeteryada iki kişi var. Mor geldi. Kırmızı burada. Abi bu kırmızı ne yapıyor merak ettim. Ne gidiyor? Korktu. <laughs> Korktu galiba.
Korkturmuş yani biri kameradan.
Beyler herkes kameraya toplanmış, şu görevleri bir yapın artık ya. Şu
Benim görevim bitti.
Niye şey yapıyor?
Benim de görevim bitti.
Orada ben Fatal'dan çok fena şüpheleniyorum. Hareketleri falan.
Ya ben kameradan izlerken ilk başta beraber gezdiğini
Yapın abi, bitirelim görevleri.
Ben görevden şüpheleniyorum ya.
gördüm zaten.
Şu emergency'e boş boş basmayın. Şimdi biz 100 saniye bekleyeceğiz.
Güvendiğiniz biri var mı?
Ya sarıyla beyazı ben kamerada oyun başında beraber gezerken gördüm. İkisi de görev yapmıyordu.
Evet, başta beraber geziyorlardı.
Abi gerçekten emergency'ye basmış olamazlar ya. 100 saniye bekleyeceğiz şimdi. Ne yapacağız dışı? Bekleyelim.
Şu anda boş boş bekliyoruz. Beklemekte bulunuyoruz gençler.
Dolaşıyorsunuz.
Yani beraber dolaşalım. Ama iç içe girersek öldürürler. İç içe girmeyelim. Öldürürler.
Ya oğlum da imposter olduğunu bilmiyorum. Belki sen impostersın. Nereden biliyorsun bu kadar? Ya elinizde yeterli bir info olmadan konuşmayın arkadaşlar.
Info yok mu? İşte bu yüzden yaş sınırlaması koyuyoruz odalara.
Aa çıktı.
Kim çıktı?
Adam. Ha.
Çok da.
Buse bir şey diyeceğim. Kaç yaşındaydın?
18.
Aa, abla diyeceğim o zaman. Sen Atlantis'te yetkili misin?
Evet.
Ne yetkin var abla?
Ne yetkim mi var?
Hı.
Şu an Flora'yım. Ya normalde Astarya olacaktım. Fakat yükselemedim bu hafta.
İyiyim yani, mesela birini muteleyebiliyor musun?
Evet, şu an mute atabiliyorum.
Ha, iyi o zaman, tamam.
Ne bekliyoruz ben? Anlamadım.
Yarısı bana vermiş. Ne şaşırırım. Yani kesin bana vermiş.
Aha.
Olabilir.
Versene
Not sen de oy ver.
O yüzden beklemeyelim.
Geldim.
Saniye ne ya?
Herkes skip atmış.
Kime vereceğiz?
Şu görevleri yapın artık bak bitsin.
Tamam abi, bir daha emergency'ye boş boş basmayın.
Şu görevleri yapın.
Yaparız.
Abi çocuk çok tilt etti beni ya. <laughs> Toksit.
Hangi çocuk?
Şu görevleri yapın, şu görevleri yapın, şu görevleri yapın.
Ya, sana ne kardeşim, istersek yaparız, istersek yaparız.
Öyle değil de neyse. Ben açıyorum abi, siz karışmayın kanka.
Ben açamıyorum. <laughs> Elektrik kesilmesiyle açması bir oldu.
Hayır.
Adam tam kill alacaktı, alamadı, görüyor musunuz arkadaşlar? Ay, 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 ay. Şuradan birini vente girerken görsek efsane olur.
Gider koşarız hemen. Abi ya yap bir tane görev kalmış, bir giden zaten imposter kill alması yok.
Oha.
Aha. Oha.
Arkadaşlar admindeydim.
Arkadaşlar.
Medbay'e vent atıldı. Beyazla sarı uzatmanın alemi yok yani.
Aynen.
Nerede gördün sen? Nerede?
Nerede gördün?
Beyazlı sarı.
Nerede gördün sen?
Elektrikte alındı muhtemelen.
Kahverengi bir nereden geldin?
Ben zaten
Adminde
Hayır da.
Evet, nerede gördüm ben Medbay'i?
Hayır da.
Medbay'e vent attılar.
Hayır.
Bizim yanımızdaki
aynen.
Hayır, oyun başından bir suçlama oluyor ve niye bütün oyun suçlamalar bizim üstümüze oluyor
kamera.
Bir şey diyeceğim.
ki? Ben suçlayacağım
Aynen. Bizim üstümüze niye?
Neden biliyor musun? Ben çünkü yukarı doğru birazcık çıktığımda böyle bir şey uzun bir şapkalı birisinin vent atışını gördüm. Hafif yukarı baktığımda.
Ya admindeydim.
Zaten
Yalan söyleme.
İzliyordum bir şey olacağını. Medbay'e vent attınız.
Ben Weapons'taydım.
Gittim Medbay'den çıktınız. Weapons'tasın.
ver abi.
Medbay'den çıktın da Weapons'a geçtim. Ben göremiyorum saymadım.
Hayır, Medbay'den çıkmadım.
Bence sarıya
Medbay'den.
Navigasyondan geldim.
asalım. Bence sarıya asalım.
Abi
Sen mi yapıyorsun?
Zaten de beyaz işte.
kili ben buldum.
Bu kadar.
Ha, kili ben bulmuşum. Neyse.
Ha?
Abi mor değil. Morla ben kameradaydım. Kahverengi sen nereden geldin elektrik?
Evet.
Nereden geldin sen şeye?
Sağ taraftan, sağ taraftan.
Kile. Kile.
Kile işte sağ taraftan geldim. Sağ aşağı taraftan.
Sen, yalnız kusura bakma da elektriğin içinden geldin kilin yanına.
Ne?
Ne?
Şu Dead mi diyor onu?
Ne?
Dead mi diyor?
Brohar'ı diyorum. Brohar. Kahverengiden bahsediyorum.
Tamam.
Elektriğin içinden geldin kile.
Kahverengi.
Yeşil konuşabilir mi? Yeşil konuşabilir mi?
Kalmış.
Ben konuşuyorum. Yeşil benim zaten.
Aga ben yukarı çıktım baktım birini vent attı mı diye orada zaten
Ha öyle mi yaptın? Tamam o zaman. Tamam öyle yaptıysan sorun yok. Tamam.
ver abi sarıya.
Tamam.
Ama niye bana hemen kilitliyorsunuz ya? Allah Allah.
Kanka birini
Neden? Çünkü
Oyun başında
atmak zorundayız.
Yeterli yok mu
hayır oyun başında bir suçlama oluyor ve bütün oyun boyunca herkes bana kilitliyor veya başka birine.
ama
Abi bence kendiniz başkasına düşünün bence. Hep beni düşünüyorsunuz.
bütün oklar seni gösteriyor.
İşte onu diyorum da işte oyun başında bir tane suçlama oluyor ve sürekli bana yapıyorsunuz.
İki defa seni gösteriyor. Ki zaten şu an birini asmamız gerekiyor mantıken.
Aynen.
Hayır, ben şunu diyorum.
Aslı sarıyı oyunun başından beri sas adam.
Bir dakika.
Oyun başında bana şey yapıyorsunuz, sonra bütün oyun şey yapıyorsunuz. Abi ben skip veriyorum valla.
Bu oyun
Ver abi.
Abi sarıya vermek zorundayız çünkü sarıya vermezsek oyunu kaybederiz.
böyle oynanır. Hani saslıyoruz seni ve daha sonra tekrar saslanıyorsun.
Umarım imposter değildir.
Beyaz da bana vermiş.
Imposter değilse de kaybediyoruz yani sonuçta.
Tam işte yandaşacağız.
Zaten bir kere oyun bitti ya, onu söyleyeyim yani, kaybettiniz.
Aynen.
Tamam kanka.
Yok. Kaybetmedik. Zaten benim bir görevim kaldı.
Da yap o zaman.
Allah'ın izniyle yaparsan kazanacağız.
Ha ya şey mi lan? Yok.
Çabuk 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 çabuk.
Tam vuruyor.
Görev git abi.
Selamünaleyküm.
Ha, sonra Sakura'ya çıkma.
Hadi be, bir görev kaldı.
Şu görevini yapar mısın?
Aha.